Merhabalar, ben Merve Ceylan, Oran Okulları 5 yaş grubu velisiyim. Okulu bu yıl tercih ettik. Çok fazla araştırmalarımız oldu. Özellikle bizim için depreme dayanıklı olması, okulun imkanlarının fazla olması, branş derslerinin yoğunluğu ya da yabancı dil eğitiminin bizim için yeterli seviyede olup olmaması daha çok önemliydi. Ve bunların yanında tercih edeceğimiz okulun Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı bir okul olması başta gelen önceliklerimiz arasındaydı. Ve görüşmelerimiz sırasında beklentilerimizi çokça karşıladığını belirlediğimiz anda tercihimizi bu yönde kullandık. Şu an için ilerleyişten gayet memnunuz. İlkokula da devam etme kararı aldık. Çocuğumuz burada çok mutlu. Öğretmenimiz, rehberlik ve branş derslerinde aldığımız verimlerden dolayı çocuğumuz da mutlu, biz de mutluyuz. Sınıf öğretmenimiz ve rehberlik birimimizin herhangi bir problemle karşılaştığımız zaman tamamen çözüm odaklı. Hem öğrenciyi hem veliyi mağdur etmeden çok güzel ilerliyorlar. Biz bundan da çok memnunuz. Bu arada milli bayramlarımızın kutlamasıyla alakalı da bir şey eklemek istiyorum. Okulumuz bizim geçmişte yaşadığımız bayramlar gibi son derece coşkulu ve gereken önemi vererek kutlamaları çok güzel yapıyorlar. Bu konuda da onları tebrik etmek istiyorum. Çocuklarımıza Atatürk'ü, ilkelerini çok güzel yaşatıyorlar ve asla unutturmuyorlar. Bu bizim için de çok önemli. Son olarak söylemek istediğim sınıf öğretmenimiz, rehberlik birimimiz ve yönetime katkılarından dolayı, emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum.